Hepiniz hoş geldiniz minik dostlarım. Biliyorum birazcık size video çekemedim çünkü çok yoğundum ve çok işlerim vardı. Ee, ama telafi edeceğim. Hiç üzülmeyin, hiç <laughs> korkmayın. Bugün sizlerle birlikte bu kitaptan, yani Ünlüler Karması'nın yazılıya hazırlık e, provaları kitabından bir deneme örneği, deneme sınavı örneği, sınav örneği çözeceğiz. Ne derseniz deyin adına sınava birlikte hazırlanacağız. Bugün sadece bir tane sınav çözeceğiz. Eğer yetiştirebilirsem bundan bir tane daha var. Onu da çekmek istiyorum size. Hazırsanız başlayalım. Bayağıdır sizi görmüyordum. Hiç görmedim zaten ama bir tık heyecanlandım şimdi bak. Bayağıdır buluşamamıştık sizle. Burada sınavda çıkması muhtemel sorular var. Soru tipleri var. Şey demeyin ama bu soru çok kolay ama bu soru çok zor. Böyle çıkar mı? Çıkabilir arkadaşlar. Gördüğünüz her konu, gördüğünüz her soru tipi sınavda çıkabilir. Şimdi bakalım. Öncelikle burada doğal sayılarla okunuşları eşleştirin diyor. Mesela bu niye çıkmasın sınavda? Bazılarınız diyorsunuz ki hocam bu çok kolay, sormaz ki. İyi de niye gördün o zaman sen? Sorar. Niye sormasın? Sorar tabii ki. Şimdi on iki milyon, on iki milyon iki yüz yetmiş beş bin. Bakıyorum on iki milyon. Bak bunlar on iki milyon. iki yüz yetmiş beş bin burada. Sonra beş yüz doksan dört. Evet. Yani bir neymiş de. Bak bunu yaptım. Bunu yaptım. on sekiz milyon diyor. on sekiz milyon nerede? Hemen zaten burada. Ama dikkat et. Şak diye on sekizi görünce atlama. Belki öğretmenin sınavda seni kandırmak için yanlarındakileri yanlış verir. O yüzden lütfen sınavda çok dikkat et. on sekiz milyon beş bin beş. Bu da doğru. Yani ikincisi kim? İkincisi A. on iki milyon. Bak on iki milyon burada ama yine doğru mu bakıyoruz. iki yüz altmış sekiz bin doğru, dört yüz dört. O zaman üç neymiş? E'ymiş. sekiz milyar diyor bak. sekiz milyar, sekiz milyon. Bunları şöyle yazmayın arkadaşlar. sekiz milyar, sekiz milyon. Çünkü bazılarınız böyle yazıyorsunuz. Görüyorum. Böyle öğrencilerimde. Ee, şimdi burada üç tane basamak olmalı, tamam mı? Hani sekiz milyar diyor ya mesela. Şimdi sekiz milyara gelip böyle böyle yazmana gerek yok. O baştaki kaç basamak olursa olabilirdi. Hani bir, iki, üç fark etmiyordu ama yanlarındakiler hani şuradan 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 hepsi üç basamaklı olmalıydı. O yüzden ne yapıyorum? Boş kalan yerlere sıfır koyuyorum. sekiz milyar, sekiz milyon, sekiz bin sekiz. Bu da neymiş? Bu da C'ymiş. E, bir tane kaldı. Bu da dört milyon dört yüz bin. Yani bu da B şıkkıymış diyorum. Bak mesela çok kolaydı. Bunu yapabilirsin. beş puan zaten. Şimdi buradayım. Bunların okunuşlarını yaz diyor ya bana. Hemen gidip ne yapıyorum? Önce sayılarda şey e, ne bu? Abaküslerde kaç boncuk var onu sayıyorum. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş tane var. bir, dört, bir, sıfır, iki, sıfır, dört, üç.
Ne yaptığını gösteriyorum. Yanlış yapıyorsun bazen. Böyle yapıyorsun. Buradan başlıyorsun. Üçlü koyuyorsun. Hayır. Tamam, doğru olabilir. Belki buraya birazdan nokta gelecek olabilir ama biz üçlü ayırmaya buradan başlamıyoruz. Demiştim ya üç kardeş üç kardeş ama hep sondan başlıyoruz. Yani üç tane kardeş geldi mi? Geldi. O zaman bir tane noktayı buraya koyuyorsun. Sonra bir üç kardeş daha gel. O zaman diğer noktayı buraya koyuyorsun. Tamam, bak mesela evet buradan denk geldi ama denk gelmeyebilirdi. Bu sayıyı yaz diyor bana. Ne arkadaşlar bu? beş yüz on dört milyon. Bakın şu ilk noktamın adı bindir. Tamam mı? İkinci noktamın adı milyondur. Hani belki önceden videolarımı izlemeyenler vardır diye böyle hızlı bir konu tekrarı yapayım. İlk noktamın adı bin, diğer noktamın adı milyon. Mesela bir tane daha nokta olsaydı onun adı da milyar noktasıydı. Ne yapıyorduk biz burada okurken? Önce sayıyı okuyorduk. beş yüz on dört. Sonra noktanın adı ne? Milyon. Yani beş yüz on dört milyon. yüz iki bin. Ne kaldı burada? kırk üç. Anlaştık mı? Şimdi alttakini hemen bakalım. iki tane var. üç tane. bir, iki. Saymayı öğreniyoruz. <laughs> dört, iki, dört, bir, iki. Yine ne yapıyorum? üç kardeşi ayırıyorum ama bu taraftan geleceğim. Bak üç tane kardeş var mı? Var. O zaman buraya ne koydum? Nokta. üç tane kardeş var mı? Var. Buraya ne koydum? Nokta. üç tane kardeş nokta. Bak burada bir tane kaldı. Eğer sen az önce şey yapsaydın, e, sol taraftan başlasaydın, yani şuradan başlasaydın böyle üçlü ayırmaya, bak yanlış yere nokta koymuş olacaktın. O yüzden noktaları hep sondan sondan koyuyoruz. Şimdi işte bak bu noktamın adı yine ne? İlk noktamın adı bin. Sonraki noktamın adı milyon ve buradaki noktamın adı ne? Milyar. Gerisi sadece sayıları okumaya kalıyor arkadaşlar. Hemen okuyoruz sayıları. Ne var burada? Bak ilk, ay çok büyük oldu, bir dakika. Böyle oku, bu şartlar altında okuyamam sayıları. Öncelikle iki, sonra milyar. iki milyar, üç yüz on iki milyon, kırk iki bin dört yüz on iki. Noktaların isimlerini okumayı öğrenirsen zaten her şeyi okursun bundan sonra. Geldim buraya. Bunların bölüklerini yaz diyor. Şimdi bak basamakla bölüğü karıştırıyorsunuz. Karıştırmayın. Basamak dediğiniz şey tek tektir. Hani birinci basamak, ikinci basamak, yani birler basamağı, onlar basamağı gibi. Ama bölük dediğiniz şey nedir? Böyle topludur değil mi? Hani üçlü üçlü bölüklere ayırırız biz. En sonda kalan hiç önemli değil. Kaçlı olursa olsun bak. Üçlü üçlü bölüklere ayırıyorum. Üç tane var. Sonra bir üç tane daha var. E burada da üç tane var. Tamam. Öncelikle ilk bölüğümüz kimdi? Birler bölüğüydü. Bak birler bölüğü, birler bölü. Birler bölüğü. Diğer bölüğümüz neydi? Binler bölü. Binler bölüğü. Sonraki kimdi? Burada milyonlar bölüğü.
Milyonlar. Eğer bir tane daha olsaydı o da büyük ihtimalle aşağıda var mı? Aşağı, aşağıda da yok. Bir tane daha olsaydı o da milyarlar bölüğü olacaktı. Şundan yazamıyorum ya. Keşke başka bir şey <laughs> giyseymişim. Öncelikle arkadaşlar birler bölüğüne bakıyoruz. Birler bölüğünde kim var demiştim zaten. Bak yazmışım oraya. dört yüz yirmi altı. Binler bölüğü diyor. Binler bölüğünde kimi görüyorsun? Bak sıfır sıfır yedi. Yani burada sen buraya yedi de yazabilirsin ama garanti olsun diye sıfır sıfır yedi yaz. Milyonlar bölüğünde kim kaldı? üç yüz kırk sekiz kaldı. Hemen aşağıya bakıyorum. Bak beni durdur mesela şu anda. Kendin yap sonra benden kontrol et. Bence her soruyu böyle yap bu arada. Yani sen gitsen böyle zibilyon tane video da izlesen kendin çözmedikçe başarılı olamazsın. O yüzden lütfen soruları kendiniz çözün arkadaşlar. İster buradaki soruları ister kendi e, şeylerinizdeki ne onun adı test kitaplarınızdaki soruları çözün. Mesela üç tane geldim bir tane nokta koydum. üç tane geldim bir tane nokta. Burada da üç tane kaldı. Zaten benim şu ilk bölümün adı neydi? Birler bölüğü. Yani şu anda birler bölüğünde yüz iki var. Binler bölüğüne yan taraftaki hemen sekiz yüz elli dört var ve en sonda iki yüz altı var. Bak sınavda şunu da yapabilirler size. Bunların yerlerini karıştırabilirler. O yüzden böyle otomatiğe bağlamış gibi şakır şakır hepsini yazmayın. Önce bir okuyun, tamam mı? Okuma yazmanız var diye düşünüyorum. O yüzden ne yapıyorsunuz? Önce okuyun, doğru eşleştirin. Çünkü dikkat hatası yapmak insanın kalbini daha çok kırıyor. Nereden biliyorsun diye sormayın. Yapmayın dikkat hatası. Şimdi iki rakamlarının basamak değerlerini yazın diyor. Mesela bir sayı değeri vardı, bir basamak değeri vardı. Sayı değeri dediğim şey neydi? Benim adımdı. Yani ben mesela bu sayı olsa benim buradaki sayı değerim ne? sekiz. E buradaki sayı değerim de sekiz. Çünkü benim adım sekiz yani ben orada sekizim şu anda. Ama basamak değeri diyorsa hangi basamağa gelirsen oranın değerini alıyordun. Şimdi mesela buradaki sekiz. Hangi basamakta? Birler, onlar, yüzler basamağında. Yüzler basamağında olduğu için mesela bunun değeri sekiz yüz. Niye? Yüzdü, hani yüzler basamağındaydı. Sayı da sekiz olduğu için sekiz ile çarptım. Ama buradaki basamak değeri sekiz yüz değil mesela. Ne bu? Hangi basamak? Sayıyorum. Birler, onlar, binler. Şey, birler, onlar, yüzler. Binler, on binler, yüz binler, milyonlar değil mi bu basamak? Milyonlar. O zaman burası bir milyonla sekizin çarpımıdır. Yani mesela buranın da basamak değeri nedir arkadaşlar? sekiz milyondur. Basamak değeriyle sayı değerini de hemen tekrar etmiş olduk. Bana ikileri soruyordu, ikileri. Şimdi bak iki hangi basamakta şu an onu bulacağız. Hangi basamak bu? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yüz binler basamağında. O zaman şöyle yapabilirsin. yüz bin sayısıyla o iki ya ikiyi çarpabilirsin. Direkt cevabın nedir? iki yüz bindir. Ama şimdi sana daha kısa bir yol göstereceğim.
Bunu e, önceki videolarımda, hani ders anlattığım videolarda göstermiştim. İzleyenler biliyorlar. Şimdi arkadaşlar ikiyi soruyor ya basamak değerini. ikiden sonraki hepsini sıfır yapacaksın. Bak şunların hiçbiri yok, tamam mı? Şunların hepsini git sıfır yap. Bak ne oldu? iki yüz bin. Bak burada da ne yazıyor? iki yüz bin. Daha hızlı oluyor, tamam mı? Daha taktiksel oluyor burada. Biliyorsunuz ki taktiklerimiz meşhurdur. Şimdi ikiyi sorduğu için burada iki yaptım. Mesela diyelim ki burada bana yediyi sorsaydı, yedinin basamak değerini. Ne yapacaktım? Hemen yediden sonrakilerin hepsini sıfır yapacaktım. Bak bunun basamak değeri neydi? yedi bindi. Anlaştık mı? Bence çok güzel taktik vallahi. Sonra geldim alt tarafa. Renk değiştirelim hemen. Ne yine ikiyi soruyor bak. iki. Hızlı taktiği birazdan yapacağım. Önce şey yapayım. E, normal <laughs> yoldan nasıl çözülüyor onu göstereyim. Bu hangi basamak? Burası milyonlar basamağı değil mi? Hani milyonlar bölüğü ya bura. İlk baştaki milyonlar basamağı. Demek ki benim bir milyonla bak şu bir milyon. bir milyonla ikiyi çarpmam lazım. Yani cevabım ne oluyor buradan? iki milyon. Bunun basamak değeri aslında iki milyon ama hızlı yolla yaparsak bu burada sabit kalacak. Yanındakilerin hepsini ne yapıyorsun? Bak buradaki sayıların hepsini sıfır. E ne oldu? Kaç tane sıfır görüyorsun? altı. E burada da kaç tane sıfır var? altı. Şimdi alttakini hızlı yolla yapalım. Mesela bu milyarlar basamağında değil mi? O zaman zaten bunun basamak değeri ne olacak? iki milyar olacak. Pardon. Bunun basamak değeri iki milyar olacak. E hemen yazıyorum buraya iki milyar. Şimdi bak kaç tane sıfır var? dokuz tane. Nasıl bu kadar hızlı yaptım? Çünkü şurada kaç tane sayı görüyorsun? dokuz tane sayı görüyorsun. O yüzden az önceki gibi hani taktiksel olarak bunların hepsini ne yaptım? Böyle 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 bir sürü sıfır yaptım. Burada çözümlemiş ve benden bunların neyini istiyor? Cevaplarını istiyor. Hemen bakalım cevaplarına. Ne yapıyorum arkadaşlar? Önce sıfırların şu basamaklarını bir buluyorum. Hani bunlar neymiş? Bunlar kaçıncı basamakmış? Bak bu ne mesela şu an on milyon değil mi? on milyon. Ama başında sekiz var. Demek ki on ile sekizi çarparsan burası şu an seksen milyon. Yan tarafa bakıyorum hemen. Şöyle yine sıfırları koyalım. Bu ne? Bu bir milyon değil mi? bir milyon ama başında yedisi var. O zaman ne oldu? bir ile yediyi çarparsam yedi milyon. Geldim buraya. Buraya koyuyorum noktayı. E burası on bin ama başında üç var. O zaman on ile üçü çarparsam ne olacak şurası? otuz bin. Değil mi? Bak on bin, yirmi bin, otuz bin oluyor. Burası bindi ama iki ile çarptığımız için iki bin oldu. Sonra buraya bakıyorum. Zaten altı yüz doksan, şurada değil mi? altı yüz doksan dört. Bak hemen altı yüz doksan dördü yaz. Sayıyı okuduğunda bak bir seksen milyon var, bir yedi milyon. O zaman bu ne? Bu seksen yedi milyon demek. Sonra bir de otuz bin ve iki bin var. otuz iki bin ama gidip otuz iki bini böyle mi yazacağız? Hayır. Başında bir de ne var? Başında bir de sıfırı var. Sayımız tamam. Mesela bunu kendin yap. Beni durdur. Kendin yap, sonra kontrol et. Ama ben o sırada devam edeceğim tabii ki.
Renk değiştirelim. Ne yapalım? Şunu yazalım. Hemen bakıyorum bak. Hemen şu sıfırlara o kadar çok sıfır var ki gözüm görmedi. Yaşlandım galiba. Burada ne var arkadaşlar? Burada yüz milyon ama yedi ile çarparsam hemen şu biri yedi yapıyorsun yani. Öyle düşün bak. Taktik. Hemen yedi yaptım. Ne oldu burası? yedi yüz milyon. E sonra şurada ne var? Burası yüz bin ya. Hemen bu biri dokuz yap. Çünkü dokuza çarpıyorsun. Bak dokuz yüz bin. E bir de burada ne var? altı ile çarp altı bin. Bak o zaman şurası ne oldu? dokuz yüz altı bin olmadı mı? Değil mi? Bak bura dokuz yüz altı bin oldu. E burada zaten ne vardı? yedi, ay şey bir dakika bu ne? He, yedi yüz milyondu. Yanlış yazdım. Burası yedi yüz milyondu. E burada ne var zaten? Bak beş yüz altı. Hemen yazıyorum. yedi yüz milyon. dokuz yüz altı bin. Bura ne? beş yüz altı. Anlaştığımızı umuyorum arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. Bunları birer kere kullan diyor ve sekiz basamaklı sayılar oluştur diyor. Burada taktiğim şu. sekiz basamaklı sayı diyor ya. Gidip sekiz tane basamak çizmen gerekiyor. Bak bir, dur çirkin oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çirkin çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da taştı ama hadi olsun, önemli değil. En küçüğü diyor arkadaşlar. En küçük bak birer kere kullan diyor sana. Gidip şimdi en küçükte buraya sıfır yazamazsın. Çünkü o zaman yedi basamağa düşer. Ne yazacağım? bir. Bak birden sonra sıfır, sonra iki, üç. Sakın gidip böyle dört, beş, altı demeyin. Çünkü bak burada dört yok. Gördünüz mü? Burada dört yok. O yüzden bir, sıfır, iki, üçü kullandım. Sıra kimde? beşte, sonra yedi, sekiz ve dokuzda. En küçüğü yazmış olduk. E sonra en büyük diyor arkadaşlar. En büyük kim? Hemen yine şey yapalım. sekiz tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E, en büyük için de dokuzu e, alacağım başa. dokuz, sekiz, yedi. Yani bunun tam tersi olacak aslında ama şurada bir değişiklik yapmış olacağız. dokuz, sekiz, yedi, beş, üç, iki, bir ve sıfır. Bu da en büyük oldu. Şimdi en küçük ama bu sefer çifti istiyor. Yukarıya baksan en küçük sayı şuydu değil mi? Burası çift miydi? Hayır, burası çift değildi. Bak buranın çift olması için ne yapmamız gerekiyor bizim? Sadece şu ikisinin yerini değiştirmemiz gerekiyor. Yani buradan da ne olacak bak. Şöyle ne oldu? on milyon iki yüz otuz beş bin yedi yüz doksan sekiz oldu. Şimdi sıra öbür sayfada. Burada bu sefer küçükten büyüğe doğru sıralama yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şuradan başlayalım. Bakın burada şunu saymayı unutmayın. Mesela bazen şey yapıyorsunuz. Ha, en küçük işte bu <coughs> iki, o zaman bu en küçüktür diye. Ama sen şu an buradaki sayıların <laughs> pardon kaç basamaklı olduğunu saymadın. Belki bu iki daha fazla basamağa sahip olduğu için en büyük olacak ve sen bunu yanlış yapacaksın bu yüzden. O yüzden basamak sayılarını bir sayı olur hemen. Bak üç, altı, dokuz. Burada dokuz basamak var.
üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz. Hepsi eşit basamaklıymış. O zaman şimdi sıralama yapabilirsin. En küçük olanına bakıyorum. Bak üç var, iki var, üç var. E, en küçükleri bunlardan tabii ki nedir? Kare olandır. Kareyi oyundan dışarı çıkardık. Sonra diğerine bakıyoruz. Burada bir var, burada sıfır var. E hangisi küçük? sıfır tabii ki daha küçük. O yüzden yuvarlağımız ve en büyüğümüz de kim oldu? Üçgenimiz. Bunlar kolay arkadaşlar ama sınav anında belki hata yapabilirsiniz. Şimdi buraya bakıyorum yine e, bunların hepsi dokuz basamaklı saydım ben. Şimdi bakıyorum bir var, bir var, bir var. Sıralama yapamadım. sıfır var, sıfır var, sıfır var. Yine sıralama yapamadım. iki var, iki var, iki var. Yine sıralama yapamadım. Bu sefer iki var, bir var, sıfır var. İşte şimdi sıralama yapacağız bak. iki var, bir var, sıfır var çünkü. E bunların hangisi en küçük olur? Tabii ki sıfırlı olan. Yani yuvarlak küçüktür. Yazamadım. Küçüktür. Sonra birli olan ve en sonda nedir? Üçgenli olandır. En alttakine bakalım şimdi. Yine bak. Şimdi ben mesela şöyle görüyorum. E, ne bu? bir, dört ve beşler aynı. Sonra üç, altı, sekizler de aynı değil mi? üç, altı, sekizler de aynı. Şu ana kadar sıralama yapamadık. Bir sonrakine bakıyorum. dört var, dört var, üç var. Heh, biri küçük çıktı bak. Kim küçük? Yuvarlak küçük çıktı. Bunu oyundan dışarı attık. Sonra yedi var, altı var. E, en küçük olan başka kimdir? Buradakidir ve cevabımı da bu şekilde bulmuş olurum. Buradan işlem sırasını e, bulun diyor ve işlemleri yapın diyor. Şimdi normal toplama işlemi yapacağız. Dikkat edelim. altı bak bunu mesela altının üstüne yedi sayarak yapmayın artık. Şöyle yapın çünkü büyüdünüz biliyorsunuz ki. Şöyle yapın. altı altı daha on iki olsa. E, ama bu yedi yani bir fazlası o zaman on üç. on üçün üçü elde var bir. Gel bunu buraya koy. E sonra beş bir daha altı, altı altı daha on iki. Yine elde var bir. dört iki daha altı, bir daha yedi. Artık eldemiz yok. üç üç daha altı. Hemen gel diyor. Bunu yan tarafa yaz. Mesela ben olsaydım hani biri bana bunları anlatsa ve ben yapmaya çalışsaydım yine beni hemen durdururdum ve bunu kendi başıma hızlı hızlı çözmeye çalışırdım. Bakalım hızlı çözünce doğru çözebiliyor musunuz? Bir de taktik şu. Lütfen mesela elinizde kitap var, sınava çalışacaksınız diyelim. Böyle şey çözmeyin yani. Hani böyle yapıyorsunuz ya, böyle çözelim hani bir, biraz e, dinleneyim, biraz oyun oynayayım falan, öbür soruyu öyle çözeyim. Hayır arkadaşlar, sınavda nasıl çözüyorsanız sınav örneklerinde öyle çözmeniz lazım. Aldım mı elime ben bunu? Böyle patır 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 kırk dakikada bakayım ben yetiştirebilecek miyim sınava? Tamam mı? Evde de lütfen süre tutarak ders çalışın. Mutlaka öyle yapın. Bir tane kronometreniz olsun böyle. Benim şurada bir yerde vardı, şu an bulamayacağım. E, o kronometreyle, hadi telefonlarda da var, onlardan da bakabilirsiniz. Tutun kırk dakika, bakayım ben kırk dakikada ne kadar çalışmışım, ne yapmışım. Emin olun böyle ders çalışmak daha zevkli hale gelecek. Neyse burayı yapalım. üç üç daha altı, iki iki daha dört, yedi dört daha bak. yedi üç daha on ama dört diyor, o zaman on bir. Elde var bir. E buradan yine altı altı daha ne geldi? on iki. Hemen yazıyorum.
Yine bir toplamamız var. Bu herhalde altı altı daha çok seviyor. altı altı daha on iki, elde var bir. Bura ne oldu? yedi. Artık eldemiz yok. sekiz, üç ve bir. Yani on üç bin sekiz yüz yetmiş iki çıktı. Hemen alttakine bakalım. Şimdi şu rengimizi bir değiştirelim. Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Şu mavi güzele benziyor. Geldim buraya. Bak burada çıkarma yapacaksın. Hemen şey yapıyorsunuz. Yukarıda toplama yaptık ya. Bazılarınız bunu toplama gibi düşünüyorsunuz. Hayır yahu, bir bakın toplamamı çıkarmamı. Çok dikkatsizlik yapabiliyor bazılarınız. O yüzden uyarıyorum tekrar. Şimdi üçten altı çıkmaz. Demek ki bu on üç olmalı. Yani buradan vermeliyim. on üçten altı çıksa kaç kalır? yedi. E burada verdiğim için yedi kaldı. yediden dört çıktı üç. Burayı hiç ellememiştim. yediden bir çıktı altı. beşten iki çıktı üç. Hemen tekrar buraya yazıyorum. Normal çıkarıyorum artık. üç, üç, altı, iki. Buraları hızlı yaptım arkadaşlar. Şimdi üçten sekiz yine çıkmaz. Buraya verdim. on üçten sekiz çıktı beş. Burada iki kalmıştı ama ikiden de altı çıkmaz. O zaman buradan verdim. on ikiden altı çıktı altı. E buradan vermiştim. Burası ne oldu? beş. Artık yirmi beşten yediyi hızlıca çıkarabilirsiniz. Bu da ne olur arkadaşlar? on sekiz olur. Buradayım bak. Bu sorular çok kolay sorular aslında ama bazılarınız yine dediğim gibi öğrencilerimden bildiğim için çok sevmiyorsunuz. Niye sevmediğinizi de hiç anlamış değilim yani. Hemen bakalım. Bak beş sekiz daha on üç. Elde var bir. E verdim buraya on dört. Elde var bir. Şimdi bir ile ikiyi topladım üç. Ama bir şeyle daha toplamam gerekiyormuş şurada. üç ile kimi toplarsam dokuz eder? altı. E o zaman bu altı. Elde falan hiçbir şeyim yok şu an. üç ile bir sayıyı toplayacağım bir edecek ama şimdi üç ile bir sayıyı toplayınca bir etmez. Demek ki bu bir değil de on bir aslında. O zaman üç ile sekizi toplamam gerekiyor. on birin biri elde var bir, iki, üç. Bu da ne oldu? dört oldu. Anlaştık mı? Mesela hemen buraya bakalım. yedi ile dokuzu topla on altı, elde var bir. E şimdi burası altı oldu. altı ile herhangi bir şey topladığınızda dört etmez değil mi? altı ile bir şey topladığımda on dört eder. O yüzden demek ki bu on dört. Yani burası sekiz olmalı ki altı ile sekizi toplayayım. on dördün dördü elde var bir yapsın. biri de hemen geldim buraya koydum. E sonra burası ne oldu? Bak üç bir daha dört, dört dört daha burası sekiz oldu. Elde falan hiçbir şeyim yok. altı ile bir şey toplayınca bir etmez. Demek ki bu aslında bir değil de on bir. E altı ile de beşi toplarsak kaç olur? on bir. Bak on birin biri elde var bir. Burayı topla sekiz ediyor mu? Ediyor. Demek ki işlemim doğru. Sonra buradayım. yediden altı çıktı bir. altıdan beş çıktı bir. Bak bir sayıdan iki çıkmış dokuz kalmış. E kimden iki çıkarsa dokuz kalır? on bir değil mi? Ama gelip buraya on bir yazacak halin yok. Buraya on birin birini yazmalısın. Tamam mı? Niye? Çünkü ben buradan vereceğim oraya bir onluk. on birden iki çıktı dokuz kaldı. Ama buradan bir onluk verdiğim için burada şu an yedi var.
yediden bir sayı çıktı, iki kaldı. Kim? yediden kim çıkarsa iki kalır. beş çıkarsa iki kalır. O zaman burası beş. Bak buraya dikkat ettiysen hiç ellememiştim zaten. dörtten üç çıktı. Buradan da ne oldu cevabım? bir olmuş oldu. Şimdi üçten bir şey çıkarsa dört etmez değil mi? Yani bundan ne çıkarca-, çıkaracaksın ki dört etsin? Etmez. Demek ki ben aslında buradan on üç olmuş ki on üçten bir şey çıkarmışım. Ama e, buradan veremeyeceğine göre nereden vermişsin? Buradan buraya vermişsin. Ve verdiğinde burada dokuz kalmış. Burada da üç kalmış. Bak normal çıkarma yapıyorsun. Buradaki sayıları bilip bilmemen önemli değil. Çıkarmayı biliyor musun? Toplamayı biliyor musun? Biliyorsun. O zaman bunu da yapabilirsin zaten. on üçten kim çıkarsa dört kalır? dokuz çıkarsa. O zaman burası dokuz. Sonra burada zaten dokuz kalmıştı. Bak dokuzdan sekiz çıktı bir. Doğru. üç kalmıştı ama üçten beş çıkmaz. Demek ki ben buradan verdim ve bu ne oldu? on üç. on üçten beş çıktı. sekiz kaldı. E şimdi buradan vermiştim ya bak bu beş kaldı. beşten dört çıktı bir. Doğru mu? Bak doğru. Ama bu yediye kimse dokunmamıştı. yediden kim çıkarsa dört kalır arkadaşlar. Buradan da cevabımı üç olarak bulmuş olurum. Son dört sorum kaldı. Bir de problemimiz var. Diyor ki bana bir şirketin Ocak ayı karı bu kadar, Şubat ayı karı bu kadar. Bunların toplamı. E bunları git topla diyor bak. Hemen şöyle yapacağım. Alt alta yazmayacağım. Aklınızdan toplayacaksınız bunu. Bak sıfır ile yediyi topladım. yedi. Elde m'de hiçbir şey yok. üç ile sekizi topladım. on bir. on birin biri. Elde var bir. Aklımda tutuyorum. beşti. altı idi. E beş ile altı on bir ama elde bir var. Ne yaptı? on iki. Yine elde var bir. yedi ile beş on iki idi ama elde var bir olduğu için on üç oldu. Yine elde var. Elim böyle kaldı. Elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde üç. Demek ki otuz üç bin iki yüz on yedi liralık bir karı varmış bu şirketin. Şimdi İsmail amca bakalım ne etmiş? Diyor ki on beş bin sekiz yüz yetmiş üç dönümlük arazisinin üç bin yedi yüz seksen altılık dönümüne buğday ekmiş, sekiz bin üç yüz yirmi birini de arpa ekmiş. Geri kalanını da mısır ekmiş diyor. E ne yapacağım o zaman? Önce ne kadarlık bir alana mısır dışında bir şey ektiğini bulacağım. Yani üç bin yedi yüz seksen altı ile sekiz bin üç yüz yirmi biri toplayacağım. Bu ne? Bu buğday ve arpa şey <laughs> buğday ve arpa değil mi? Buğday ne dedim ben az önce? Garip bir şey söyledim. altı bir daha yedi. sekiz iki daha on. Elde var bir. yedi üç daha ondu. bir daha on iki. Ay şey on bir. Elde var bir. E on bir de on iki. Demek ki bu kadara buğdayı ve arpayı ekmiş. Ama ben de ne istiyor? Mısırı. Yani geri kalanı istiyor. O zaman on beş bin sekiz yüz yetmiş üçten on iki bin yüz yediyi çıkaracağım. Ne yapacağım? üçten yedi çıkmaz. on üç bu. on üçten yedi çıktı. altı kaldı. Ama buradan vermiştim. Burası da altı kaldı. sekize dokunmadım. yedi, üç, sıfır yazmana gerek yok. Demek ki bu kadarlık alana ne ekmişiz? Mısır ekmişiz diyoruz.
Ve çarpma işlemindeyiz. Arkadaşlar çarpma işlemini şöyle kenarda e, yazıp buraya yazacağım. Çünkü buraya sığmaz bu. yüz yirmi sekiz ile kırk beşi çarpıyorum. Nasıl çarpıyordum? Öncelikle beş ile çarpıyorum yukarıyı, değil mi? sekiz kere beş kırk. Elde var dört. beş kere iki on ama elde dörttü on dört. Elde var bir. beş kere bir beş. bir de elde altı. Bura altı yüz kırk. Sonra beş ile işim bitiyor. dört ile çarpacağım yukarıya. sekiz kere dört otuz iki. Elde var. <laughs> Elde var üç. Ondan sonra dört kere iki sekiz. üç daha on bir. E on birin biri. Yine elde var bir. dört kere bir dörttü. Bu da ne oldu? beş. E bunları toplayacağım. Ne olacak? beş bin yedi yüz altmış. O zaman buraya beş bin yedi yüz altmışı yapıştırdım. Bakın şunu unutmayın. Dur, zamanlayıcı istemiyorum. Bu sıfırın altı boş kalıyor. Hemen bir tane yana kaydırıp işlemi yapıyorduk çarpma işleminde. Sonra yetmiş beş ile otuz sekizi çarp diyor. Yine aynı mantıkta sekiz kere beş kırk. Elde var dört. yedi kere sekiz elli altı idi ama dört daha var. Ne oldu? altmış. Bu sekizle işim bitti. üç ile çarpacağım. <laughs> beş kere üç on beş. Elde var bir. yirmi bir de yirmi iki. Burayı da topladığımda ne oluyor? Bakın iki bin sekiz yüz elli olmuş oluyor. Silemedim. Silinsene. Heh, şimdi sildik arkadaşlar. Diyor ki bana bin dört yüz on dördü on dörde böl. Hemen burada bölüyorum bak. birin içinde on dört yok. on dördün içinde on dört bir kere var. E, yaptım buraya çıkardım. sıfır kaldı. sıfırın içinde on dört yok. O zaman indiriyorum. Bak indirdim bir. birin içinde on dört yok. İndirdiğim halde yok ya. O zaman buraya gelip sıfır koyuyorum. İndirdiğim halde olmadığı için. Şimdi geldim dördü de indirdim. Bu sefer on dördün içinde on dört bir kere var. E buradan çıkardım sıfır. Tamam, cevabım yani neymiş? yüz bir. Oradaki sıfırı unutmuyorsunuz. Şimdi yüz doksan ikiyi dörde böleceğim. birin içinde dört yok. on dokuzun içinde dört kaç kere var? dört kere var. dört kere dört on altı. Şimdi burada üç kaldı bak. üçün içinde dört yok ama ben buraya sıfır atmıyorum. Çünkü indirmedim yukarıdan bir şey. üçün içinde dört yok. Yukarıdan indirdim. Şimdi olmasaydı sıfır koyacaktım ama var. otuz ikinin içinde dört sekiz kere var. sekiz kere dört otuz iki çıkardım. Cevabım ne kaldı? E, sıfır kaldı. Yani cevap kırk sekizmiş burada. Hemen bunları kolay yoldan bul diyor. Bakın kolay yoldan dediği şu. Sen gidip burada böyle bunu çarpma diyor. Ne yap diyor? Eğer sıfırla, daha doğrusu onla çarpıyorsam ya da yüzle çarpıyorsam sayıyı öncelikle yazıyordum. Bir tane mi sıfır var? Hemen yanına bir sıfır ekliyordum. İki tane mi sıfır var? Hemen sayının yanına bak iki tane sıfır ekliyorum. Üç tane mi var? Hemen sayının yanına ne yapıyordum? Üç tane sıfır ekliyordum. Peki bölmede ne yapıyordum? Bölmede de bir sıfır siliyordum. Şöyle düşün. yüz sayısını ona böleceksin. Ne yapman lazım? Bir alttan sıfır götüreceğim, bir üstten bak. Kim kaldı? on kaldı.
Yani yüzdü ama bir sıfırı gitti değil mi? E şimdi burada on sekiz bin bak bir tane sıfırlı bir şey bölmüş. ona bölmüşsün. O zaman bunun bir sıfırı bunun bir sıfırını götürecek bak. Ne kaldı? bin sekiz yüz kaldı. Sonra burada iki tane sıfır var. Bak bir sıfır bir sıfırı götürdü. Bir sıfır diğer sıfırı götürdü. Kaç kaldı burada? yüz seksen kaldı. Ve son sorudayım. Bak bir sıfır bir sıfırı bir sıfır bir sıfırı bir sıfır bir sıfırı götürdü. Sadece on sekiz kaldı. Anlaştık mı arkadaşlar? Ve bir sınavımızın sonuna geldik. Umarım sınavımızı beğenmişsinizdir. Bence çok zor bir sınav değildi. Mesela bundan bir sonraki beşinci sınıf sınavında bir göz attım ben çünkü e, bakmadan önce. Onda böyle bir iki tane daha zorlayıcı soru var. Ona da inşallah dediğim gibi birlikte bakarız. Zamanımız olursa olur diye düşünüyorum. Yaparım diye düşünüyorum ama e, yorumlarınıza bağlı da değişir. Yapalım mı mesela? E, bana biraz az yorum yazmaya başladınız. <laughs> Küstüm dermişim. Şaka şaka küsmedim. Öyle şeyler yapmıyoruz. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.